Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar TL grafiğiyle başlayalım. Haftanın ilk işlem günü ve aynı zamanda yeni yılın ilk analizi dolar kuruna bakalım. Geçtiğimiz hafta 7.30 seviyelerine kadar test etmişti kur. Oradan bir destek alarak 7.49 seviyesinde kapattı haftayı. Kur tarafı düşüş trendini korumaya devam ediyor. 7.50 psikolojik seviyesinin üstünde bir kapanış yapması alımların hızlanması demek dolar kurunda. Gelen haberlerin, gelişmelerin etkisiyle kur düşme devam ediyor. Yani Türk lirası aslında değerlendiği için değil, Merkez Bankası'nın ve BDDK'nın atmış olduğu adımların işe yarıyor olması burada ön plana çıkıyor. Üretim tarafına bakacak olursak ülkeye giren dolar cinsine baktığımız zaman kötü gidişat devam ediyor. Aynı zamanda yurt içi yerleşiklerin dolar alımları devam ediyor. Rekor seviyelerde hala. Cumhurbaşkanı açıklama yaptı biliyorsunuz, 2021 için reform yapılacağını söyledi. Yakın zamanda bu açıklama gelirse reform paketi dolar kurunda daha da aşağıları görebiliriz. 7.50 seviyesi geçilirse bu sırada, yani reform paketi öncesi önü açık, ne zamanki paket açıklaması gelir ondan sonra tekrar düşer. Burada tekrar alım peşinde koşanlar özellikle 7.50 seviyesi üstünde kalıcı kapanışlara dikkat etsinler. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Birinci kademe bu alışlarınızı buradan yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Hemen aşağısında ise iki kademe alım, yani ikinci kademe alımlarınızı yapmayın. Yani 7.50 altına direkt stop loss koyun arkadaşlar. Burada devreye sokmak daha mantıklı olacaktır stop loss. 7.40 aşağısındaki kapanışlar zaten bize 7.30-7.20 seviyelerine gösterecektir. Yani 7.50 psikolojik seviyesi üstünde ise 7.60 direnci bizi bekliyor olacaktır. Onun dışında Merkez Bankası şeffaflık ve piyasaya güven vermek için adımlar atmaya devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası swap işlemlerine ilişkin verileri 4 Ocak'tan itibaren, yani bugün olarak günlük olarak yayımlamaya başlayacak arkadaşlar. Onun dışında bugün piyasaları etkileyecek bir diğer önemli gelişme ise saat 10'da Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Aralık 2020 dönemi ve yıllık enflasyon rakamlarını açıklayacaklar arkadaşlar. TÜİK açıklanan veri memur ve emekliye verilecek zam oranı açısından da referans alınacak bir şekilde.
Yine her zamanki gibi daha düşük göstereceklerdir. Medyan beklentisi 2020 yılında enflasyonun %14.2 olacağını öngörmüş durumda. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kendi beklentilerini açıkladığı son enflasyon raporunda ise 2020 enflasyon beklentisi %8.9'dan %12.1'e revize edilmişti. Yeni ekonomi programına göre ise 2020'de enflasyonun %10.5 gerçekleşeceği öngörülmüştü burada. Onun dışında yine bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı 2 ve 5 yıl vadeli tahvil ihaleleri gerçekleştirmeye devam edecek. Onun dışında açıklamak gerekirse biraz daha biliyorsunuz asgari ücretin artması aslında birçok zammı beraberinde getirdi. Yani bir eliyle çatalla verenler diğer eliyle kepçeyle almaya devam ediyor. Elektrik zammı, doğalgaz zammı, işte köprü ve otoyollarda alınan ücretler ve daha birçok şeyin fiyatı artmış durumda. İşte sonra diyorlar ki enflasyon neden düşmüyor? Yani hükümet bunlara zam yaparsa, bunların fiyatlarını arttırırsa üretici zaten her türlü vatandaşa geçirmeye devam edecektir. Yani üretici de doların arttığını bahane ederek hani birçok ürüne zam yaptı. Şimdi dolar düştü, yapılan zamlar geri çekilmiyor. Neden? Çünkü bugün düşer, yarın dolar tekrar rekor kırar diyor üretici arkadaşlar. Bu yüzden fiyatlarda bir düşüş olmaz olacağını da düşünmüyorum zaten. Onun dışında Türk lirasını etkileyecek, yani ilerleyen zamanlarda özellikle etkileyecek bir gelişme daha oldu. ABD Başkanı Donald Trump'ın daha önce veto ettiği 2021 savunma bütçesi Temsilciler Meclisi'nin ardından Senato'da da arkadaşlar 3'te 2'nin üzerinde oyla kabul edilerek yasalaşmış durumda. Buradan bir haber gelecektir arkadaşlar. Türkiye tarafından CAATSA'nın önü açılacaktır zaten bu şekilde. Onun dışında dediğim gibi grafik üzerinde 7.40 üstünde alımlar tekrar 7.50 seviyelerini bize getirecektir. Fakat 7.40 aşağısı gerçekten uçurum gibi arkadaşlar. 7.20 seviyelerine kadar test etme potansiyeli var ki geçtiğimiz zamanlarda haftada zaten 7.30 seviyesine kadar test etmişti. Tekrar alım peşinde koşanlar dediğim gibi 7.50 seviyesinde burada referans baz alabilirler. Biraz da ons altına geçelim arkadaşlar. Şimdi ons altın tarafına baktığımız zaman ise 1906 dolar direncini burada kırdığını görüyoruz. Bu direncin kırılması uzun zamandır gerçekleşmiyordu. Bu saatten sonra yeni alımlar ateşleyecektir arkadaşlar. Yukarıda ilk hedef 1933 dolar seviyesi, sonrasında ise 1965 dolar seviyeleri bizi bekliyor olacak. Genel tabloya bakacak olursak teşvik paketi ve koronavirüsteki bu mutasyon ons altının yükselişini destekliyor. Onun dışında arada bir ABD Çin arasındaki misillemeler geliyor. Yani rakamlara göre hareket etmek burada en mantıklısı olacaktır. Bu beklenen bir artıştı zaten ons altında. Dünya üzerinde ne kadar aşı tarafında iyimser bu şekilde gelişmeler yaşansa da aşılamalar devam etse de özellikle koronavirüsün mutasyona uğraması sonucu dünya tekrar yeni bir panik haline gelmiş durumda arkadaşlar. Geçmiş durumda. Almanya ve İngiltere'de yeni koronavirüs önlemleri tekrar yolda. Almanya'nın yüksek vaka sayıları nedeniyle karantina önlemleri uzatabileceği düşünülüyor.
Yine diğer taraftan İngiltere Başbakanı Boris Johnson da ülkenin kademeli karantina sistemindeki kısıtlamaların muhtemelen daha da sertleşebileceği konusunda uyarırken okulların da önlemler kapsamında kapatılabileceğini söyledi. Yani Almanya ve İngiltere durumun biraz daha farkında, ciddiyetinde, çünkü hatalarından geçmişten ders almış durumdalar. Dünya genelinde ise Covid-19 vaka sayısı 85 milyonu geçmiş durumda arkadaşlar. Çin ile ABD arasındaki devam eden ticari anlaşmazlıklar devam ediyor. Geçen haftalarda ABD tarafında biliyorsunuz Çinli şirketlerin New York borsasından çıkarılması gündeme düşmüştü. Çin tarafından da beklenen bir sinirleme geldi zaten. Çin Ticaret Bakanı dedi ki işte bu New York borsasından Çinli şirketleri borsadan çıkarması sonrasında şirketlerin çıkarlarının korunması için gereken önlemlerin alınacağını söyledi arkadaşlar Çin Ticaret Bakanı. Yani Çin de büyük ihtimal borsadan çıkarma eylemi yapacaktır. Çin tarafı işte Joe Biden'ın koltuğa geçmesini bekliyor. Açıkçası eğer ki Joe Biden yani Çin'e sert tedbirler getirirse olaylar daha da büyüyecektir. Ama şu an için durumlar Joe Biden'ın koltuğa geçince Çin ile aralarını daha iyi olacağını, daha iyi tutacağı ön planda görünüyor arkadaşlar. Onun dışında aşı tarafındaki bir iyi gelişme de arkadaşlar Hindistan tarafından Oxford Üniversitesi ve AstraZeneca tarafından geliştirilen bu Covid-19 aşısını onaylaması oldu. Genel olarak grafiğimize baktığımız zaman hala yükseliş trendini koruduğunu görüyoruz. 1906 bu seviyelerden kapatması durumunda arkadaşlar gün içerisinde 1933 dolar seviyelerini bize verecektir. Almak isteyenler arkadaşlar özellikle burada dikkat etsinler. 1906 burada kalıcı kapanışlarda bir kademe alış yapabilirsiniz. Aşağısına kesinlikle stop loss koyun arkadaşlar. Yani buradan aşağısı 1906 dolar seviyesini tekrar 1850 seviyelerini bize gösterecektir. Çünkü ons altındaki çıkışlar çok ciddi yani destekleyici çıkışlar olmuyor maalesef ki. Özellikle bu aşı tarafındaki gelen iyimser haberler her an ons altını geriye tekrar düşürebiliyor. Özellikle burada yine BTC'den çok fazla giriş oldu arkadaşlar. Ons altından çıkış oldu BTC tarafına da. O yüzden de burada biraz güvenilir liman dediğimiz kaynak açıkçası nakit girişi BTC'de kaymış durumda. O yüzden burada dikkatli olmak gerekiyor ons altın ama genel olarak yükseliş trendine bakın korumaya devam ediyor burada. Dediğim gibi 1965 dolar seviyesine kadar çıkma potansiyeli var. Ondan sonrası zaten daha da yukarıya çıkacaktır arkadaşlar. Biraz da gram altına bakalım. Şimdi gram altın arkadaşlar yatırımcısını gerçekten çıldırtmaya devam ediyor. Çünkü ons altın şu an 1933 dolar seviyelerine kadar görmesi durumunda. Gram altın 460 seviyelerini neredeyse görmeyecek durumda arkadaşlar. Çünkü dolar kurundaki düşüş devam ediyor. O yüzden buraya yansıması da gram altın düşürüyor. Fakat enflasyon verilerinden sonra dolar kurunda bir hareketlenme olacağı için gram altında da bir hareketlenme olacak arkadaşlar. Ne kadar eğer enflasyon beklenen doğrultuda gelirse Dolar kuru düşmeye devam edecektir. Fakat enflasyon biraz yükselme olacaktır arkadaşlar. İlla ki bu da dolar kurunu bir nebze yukarıya doğru tetikleyebilir. O yüzden de gram altında da bir nebze oynayabilir arkadaşlar. Grafik olarak incelemek gerekirse kısa vadeli arkadaşlar 460 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor. Tekrar alım için burada 460 seviyesini özellikle takip etmek gerekiyor. 460 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar bize tekrar 472-475 seviyelerini gösterecektir. Tekrar alım yapmak isteyenler için, piyasaya yeni girmek için. Onun dışında 460 seviyesinin aşağısında kalmamız durumda tekrar 453 seviyeleri arkadaşlar, aşağı 450 seviyeleri bizi bekliyor olacaktır. Zaten burada 448 seviyesinin aşağısına düşmesi durumunda tekrar 440 seviyeleri bize gösterecektir. Fakat şu an şu seviyenin üzerinde olması da arkadaşlar en azından yükselişlerin bir nebze olsa tetikleneceğini gösteriyor. Şu 453 seviyesine bakın burada bu seviyenin üzerinde olması arkadaşlar biraz daha 460 seviyesini test edeceğimiz anlamına geliyor. Tekrar almak isteyenler 460 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışları bekleyebilir. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına bakacak olursak arkadaşlar ons altın tarafındaki yükseliş gümüşü de tetiklemiş gözüküyor. 6.44 seviyesine kadar yükselmiş durumda burada. Zaten 6.50 seviyesi burada bizim kar alma seviyemiz arkadaşlar. 6.48 6.50 seviyeleri. Bu seviyelerde yani 6.05 6.08'lerde alanlar 6.48'lerde arkadaşlar kar paylarını bu şekilde cebe indirebilirler. Tekrar alım yapmak için ise 6.50 seviyelerine burada yukarıdaki kapanışlarını bekleyebilirler arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi 6 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece zaten 6.48 6.50 seviyelerini birden çok zaten denedi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fakat bir türlü burada kalıcı bir kapanış bırakamadı. Buradaki kalıcı kapanış bırakması durumunda eğer ki piyasaya tekrar yeni girmek isteyenler ise 6.50 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara dikkat etmesi gerekiyor. Şu an yükseliş trendimiz hala devam ediyor gümüşte de. Ons altındaki 1960 seviyelerini görmemiz özellikle gümüşte de arkadaşlar 1950 seviyesi üzerindeki kalıcı kapanışları bize göstermeye devam edecektir. Dediğim gibi alımlar için tekrar 6.50 seviyesini bekleyebilirsiniz. 6.50 seviyesi aşağısında kaldığımız sürece tekrar 6.50 seviyelerine doğru, 6.20 seviyelerine doğru burada arkadaşlar bizi bekliyor olacaktır aşağıda. Tekrar kısa vadeli düşüş trendine girmemiz için özellikle alt seviyesinin aşağısındaki kalıcı kapanışlara dikkat etmek lazım. Bu seviyelerde alımlarınızı tekrar kovalayabilirsiniz. Biraz da BTC'ye bakalım. BTC tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar roket olup uçmuş durumda BTC. Yani burada 34.253 bin 34.253 dolar seviyelerine kadar görmüş durumda. BTC neden gidiyor arkadaşlar? Çünkü toplumda yani balinalarda özellikle inanılmaz bir BTC algısı oluşturuluyor şu an. Yani yükseliş trendi devam ediyor. Zaten burada söylemiştim ben size 28.000 dolar seviyelerinin üstü 35.000 dolarları 34.000 dolarları çok hızlı bir şekilde göreceğini zaten söylemiştik. Çünkü BTC'deki alımlar durdurak bilmiyor. Ons altın olsun birçok Dolardan çıkışlar, özellikle ons altından çıkışlar BTC'ye girmeye devam ediyor. Şu an sadece Türkiye'de, yurt dışında olsun, yani dünyanın bütün ülkelerinden BTC artık yeni para yani çıkacak, devam edecek bu yükseliş. Yani böyle bir algı var. Yani bunu şey gibi düşünün. Hani dolar artmaya başladığında birçok insan geçtiğimiz 20'lerde 7.20'lerden 8.50'lerden ters kalmıştı biliyorsunuz. Bu gibi olacak arkadaşlar BTC. Yani burada çıkmaya çalıştıkça çıkacak çıkacak. Yani bizim de burada yapmamız gereken şey şu: destek seviyelerini, direnç seviyelerini kırdıktan sonra alımlarınıza devam etmek. Ana destek seviyelerine tekrar kesinlikle stop losslarınızı kullanmak. Yani burada çıkabileceği kadar çıksın, biz burada paramızı kazanalım. Düşmeye başladığı anda stop losslarımızı devreye koyarak stop loss olalım. Çünkü daha fazla zarar etmeyelim arkadaşlar. Burada şu an herhangi yukarıya direnç çizmek arkadaşlar zor, çünkü grafiğin önü açık. 34.000 seviyesi var burada görüyorsunuz. 34.238 253 seviyelerin üzerindeki kalıcı kapanışlar arkadaşlar 36.000 38.000 seviyelerini bize geri getirmeye devam edecektir. Gösterecektir arkadaşlar. Ama 34.000 seviyesinin şu seviyesinin aşağısında kaldığımız sürece aşağıda tekrar 30.000 dolar seviyelerini bize gösterecektir. O yüzden arkadaşlar yani kar alanlar arkadaşlar ana destek direnç seviyelerinde kar payı alıp tekrar daha sonra yukarı çıkış gördükleri anda pozisyonlar tekrar devam edebilir. Genel olarak baktığımız zaman BTC'deki yükseliş devam edecektir arkadaşlar. Bu eğilim devam edecektir. Onun dışında yani alıcılar bu şekilde bırakmayacaktır arkadaşlar. 20.000 dolardan 40.000 dolarları en kötü ihtimalle görecektir. 38-39 bin dolarları görecektir arkadaşlar. Belki arkadaşlar 40 binlerde 45 binlerde belki biraz yatay gelebilir. Ama mutlaka bu BTC'nin de daha önceki geçtiğimiz dönemlere baktığımız zaman da 19 bin dolarlardan nasıl 5 bin dolarları görmüşse yine bir geri düşme olacaktır tekrar 19 bin 15 bin dolarlara doğru arkadaşlar. O yüzden burada zamanlama çok önemli. Ne zaman olacak? Bunu zaten grafik bize gösterecektir arkadaşlar. BTC analizini de bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.